Evet çocuklar, bu dersimizde A'dan Z'ye toplama işlemi yapacağız. Şimdi toplama işleminde terimlerimiz vardı. Hemen onunla başlıyoruz. 247 342 ile toplanıyor burada. Burası da sonuç oluyor değil mi? Bu terimle yani 247'ye biz birinci toplanan diyoruz. 342 ikinci toplanan diyoruz. Ve ikisinin toplandığı bu bölüme sonuç yani toplam diyoruz. Toplam. Toplam. Bize sonucun gösterildiği yer ise toplam olmuş oluyor. Peki çocuklar, şimdi aklıma gelen soru şu. Toplama işleminde çok toplanan olabilir mi? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü toplanan, beşinci, 10. diye toplama işleminde istediği kadar sayıyı alt alta yazıp toplayabilir. Bunda bir sıkıntı yoktur. Toplama işlemi böyle yapılır. Şimdi iki tane kocaman toplama işlemi var. Hemen yapalım, hatırlayalım, birlikte devam edelim. 5 ile 6'yı topluyoruz. 5'in üstüne 6 sayacağız değil mi? 5'in üstüne 6 saydığımızda 11 olur. 11'in 1 elde var 1. 4, 2 daha 6, 1 de elde 7. 3, 1 daha 4. 471. Hızlı yapacağız. Amacımız toplama işlemini sadece hatırlamak. Çünkü birazdan zihinden toplama ve tahmini toplama gibi konuları yapacağız. Toplama problemleri çözeceğiz. Onun için bu önemli. Evet, şimdi 482 artı 125. 5 ile 2 topluyoruz 7. 8 ile 2 topluyoruz 10. 10'un 0 elde var 1. 4, 1 daha 5, 1 de elde 6. 607 yaptık. Olay bitti. Toplama işlemi çok basit. Sizin burada dikkat etmeniz gereken şey, dikkatli olmalısınız çocuklar. Biz bile bazen hızlı yaptığımızda hata yapıyoruz. Siz de en çok bunu görüyorum. Toplama işlemi basit deyip hatalar yapıyorsunuz. Yapmayın. Çok dikkatli olun. Çünkü kolay sandığınız her şeyde hata yapabilirsiniz. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi şöyle çözümlenmiş toplamalarımız vardı bizim. Hatırlayalım. 4 yüzlük artı 3 onluk artı 5 birlikten oluşan sayı ile 2 yüzlük artı 8 onluk artı 4 birlikten oluşan sayıyı toplayınca kaç yüzlük, kaç onluk, kaç birlik çıkıyor? Ona bakacağız. Şimdi 4 yüzlük, 3 onluk, 5 birlikten oluşan sayıyı şöyle birlik, onluk, yüzlük diye yazdığımızda 4 yüzlük, 3 onluk ve 5 birlikten 435 çıkıyor. Bu 435'i bulmamın bir yolu daha var. 4 yüzlük, 4 tane 100, 100, 200, 300, 400, 3 onluk, 410, 420, 430 oluyor 3 onluk. Yani şöyle 4 yüzlük 400, 3 onluk 30, 5 birlikte 5, 435. Peki 2 yüzlük, 8 onluk ve 4 birlikten oluşan sayıda 284. Topluyoruz. 5, 4 daha 9.
8, 3 daha 11. 11'in bir elde var 1. 4, 2 daha 6, 1 de elde 7. 719 çıkmış oluyor. Bakalım gerçekten burada 719 çıkacak mı? Burada dikkat etmemiz gereken ve unutmamamız gereken kural şu. Birliklerle birlikler toplanır, onluklarla onluklar toplanır, yüzlüklerle yüzlükler toplanır ve her basamağın altındaki kutuya sadece 9'a kadar olan rakamlar yazılabilir. 9'dan çok olunca komşuya bir onluk elde vermemiz gerekiyordu değil mi? Evet. 5, 4 daha 9. 9 birlik, sıkıntı yok. Peki 3, 8 daha 11. 11 tane onluk buraya yazılamaz. 11'in biri elde var. 1 diyoruz. 4, 2 daha 6, 1 de elde yüzlük var. 7 yüzlük etti. İşte 7 yüzlük 700, 1 onluk 10 ve 9 birlik 9, 719 toplarsak 719'a ulaştık ve 719 zaten cevaptı. Doğru çıkmış oluyor. Peki 3 yüzlük, 2 onluk, 4 birlik. O zaman 324. Peki 4 yüzlük, 8 onluk, 9 birlik, 489. Peki 9'da 4 topladık 13. 13'ün 3 elde var 1. 8, 2 daha 10, 1 de elde 11. 11'in 1 elde var 1. 3, 4 daha 7, 1 de elde 8. 813 çıktı. Hemen merakla yapıyorum. 4 birlik, 9 birlik daha. 9, 4 daha saydım. 13. 13'ün 3 elde var 1. 1 onluğu buraya verdim. Evet. 8 onluk, 2 onluk daha 9, 10. Bir de bu 11. 11'in bir elde var 1. Bunu da bir yüzlük olarak buraya verdim. Peki 4, 3 daha 7, 1 de elde 8 yüzlük oldu burası. 813. Evet, 813 çıkmış oldu. İşlem böyle yapılmalıydı. Şimdi geçiyoruz. Şimdi başka neler vardı? İkili toplamalardan bir iki tane daha yapalım. 5 ile 8'i topluyoruz. 13. 13'ün 3'ü elde var. 1. 4, 1 daha 5, 1 de elde 6. 3, 2 daha 5. 563. Örnek olsun diye yapıyorum. Peki 3 toplananlı olabilir mi? Evet. Birinci toplanan, ikinci toplanan, üçüncü toplanan. Hemen topluyorum. 4, 2 daha 6, 5 daha 11. 11'in bir elde var. 1, 8, 5 daha 13, 2 daha 15, 1 de elde 16. 16'nın 6'sı elde var. 1, 6, 3 daha 9, 1 de bu 10, 1 de bu 11. Eldeyi de koyduğumuzda 11 çıkmış oldu. Bakın 3 tane sayıyı alt alta topladım ve böyle çıktı. 7, 2 daha 9, 8, 7 daha 15, 15'in 5 elde var 1, 5, 2 daha 7, 1 de elde 8. Kaç çıkıyor? 859. Peki şimdi şurada bir şey var. Burada ne anlatmaya çalışmış? 742 artı parantez içerisinde 128 artı 342. Burada da bakıyorum aynı sayılar var. Toplananlar ve terimler, yani terimleri aynı bunların. Ama burada parantez içi ne diyordu bize? İlk önce bunu topla, sonra bunu ekle. Toplayalım ve ekleyelim. 128 ile 342'yi şurada topluyorum ben.
Bakıyorum ki 8 2 daha 10, 10'un 0 elde var 1, 4 2 daha 6, 1 de elde 7, 4, 3 1 daha 4. 470 çıktı bu. Bununla da tabi burayı toplayacağım değil mi? Burayı daha toplamadım. 742. Peki 742 ile de 470'i toplarsam 2 0 daha 2, 4 1 daha 11, 11'in bir elde var 1, 7 4 daha 11, 1 de elde 12. 1212 çıktı. Bütün bu sonuç 1212 çıktı. Unutmuyorum, 1212. Peki 1212'yi buldum. Burada ne yapacağım? Burada da ilk önce 742 ile 128'i toplayacağım. 742 ile 128'i topluyorum. 8 2 daha 10. 10'un 0 elde var 1. 4 2 daha 6. 1 de elde 7. 7 1 daha 8. Kaç çıktı? 870. Pardon, yanlış yazıyorum. 870 artı bir de 342 var. Şimdi bunu da toplayalım. 870 ile 342'yi topluyorum. 2 0 daha 2, 7 4 daha 11, elde var 1. 8 3 daha 11, 1 de elde 12. Aa, sonuçlar aynı çıktı. Evet, aynı çıkar. Çünkü çocuklar toplamada şöyle bir şey var. Terimleri ister ilk önce bu ikisini toplayın, ister bunu, sonuç aynı çıkar. Ama biz parantez içerisinde ne yazılıyorsa ilk önce onu toplayacağız. Daha sonra diğeriyle de toplayacağız ve sonucu bulacağız. Yani burada bize anlatılmak istenen şu: 5 artı 7 artı 3 T 3 artı 7 artı 5 T aynı sonucu verir. Çünkü terimler aynı, yerlerinin değişmesi bir şeyi ifade etmiyor. Sonucu değiştirmiyor. Şimdi geldik tahmini toplama. Tahmini toplama. Çocuklar, tahmini toplama deyince aklımıza direkt olarak yuvarlama geliyor. Çünkü tahmini toplama yuvarlamayla yapıyoruz. Yuvarlama, onluğa yuvarlama veya yüzlüğe yuvarlama. Tabi tahmini toplama yaparken bizi bildirmesi gerekiyor. Onluğa yuvarlayın demesi veya yüzlüğe yuvarlayın demesi gerekiyor. Biz onluğa yuvarlayarak tahmin yapalım. Çünkü onluğa yuvarlayarak yapılan tahminler çok başarılı tahminler olmuş oluyor. Peki 425'i en yakın onluğuna yuvarladığımızda tahminimiz 430 oluyor. Peki 321'i yuvarladığımızda 320 oluyor. Toplarsak. Şimdi ben burada tabi hızlıca yuvarladım. Siz eğer yuvarlamada karıştırıyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Onluğa yuvarlama videolarımız çok güzeldi. Onları izleyebilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Tahminimiz ne oluyor? 0 ile 0 topladık 0. 3 ile 2'yi topladık 5. 4 ile 3'ü topladık 7. Yani tahminimiz 750 çıktı. Peki gerçek sonucumuz ne? İşlemimizin sonucunu burada buluyoruz. 5 1 daha 6. 2 2 daha 4. 4 3 daha 7. 746. Tahminim 750. Hangisi büyük? 750'den 746'yı çıkartıp bir karşılaştırma yapmam gerekiyor. Yani güzel bir tahmin mi yaptım? Ne oldu? Kim kimden çok çıktı diye. 0'dan 6 çıkmıyor. 10'luk aldık. 10 oldu. Burası 4 oldu. 10'dan 6 çıktı 4. 4'ten 4 çıktı 0. 7'den 7 çıktı 0. Yani cevap 4 çıktı. Karşılaştırdık. Fark 4. Ne bu?
Kim fazla? Tahminimiz gerçek sonuçtan 4 fazla çıkmış oldu. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. 4 iyi. Onluğa yuvarladığımızda eğer ondan fazla bir sonuç çıkarsa o zaman yanlış olmuş oluyor. En fazla 10'a kadar çıkabilir. 10'a kadar yapılan tahminler başarılı tahmindir diyoruz. Şimdi altta bir tane daha var. 389 ve 203'ü ilk önce yuvarlayıp toplayacağız. Sonra da karşılaştıracağız. 389 390'a çok yakın. Yani yuvarlanınca 390 olur. 203 de 200 olur. Toplarsak 0, 9, 5. 590 çıktı onluğa yuvarlayınca. Toplayınca tahminimiz 590 dedik. Gerçekten toplayalım. 9, 3 daha 12 elde var 1. 8, 1 daha 9. 3, 2 daha 5. Ne çıktı? 592. Peki karşılaştıralım. Bu sefer gerçek sonucumuz fazla çıktı. 592'den 590'ı çıkartacağız. Burada da bir sıkıntı var. O da şu. Siz hemen gidiyorsunuz 590 üstte yazıyorsunuz. 592 alta. Hiçbir zaman küçük sayıdan büyük sayı çıkmaz. Büyük sayıyı üstte yazmamız gerekiyor. Yazdık. 2'den 0 çıktı 2. 9'dan 9 çıktı 0. 5'ten 5 çıktı 0. 2. Fark 2. Kim çok? Gerçek sonucumuz tahminimizden 2 tane fazla çıktı diyoruz. Olay bu tahmini toplamada. Şimdi geldik zihinden toplama. Zihinden toplama nasıl oluyor? Bakalım birlikte. Evet çocuklar, zihinden toplamanın çok yöntemi var. Bunlardan birincisi basamak değerlerini ayırma yöntemi. Nasıl oluyor bu? Şöyle oluyor çocuklar. Bunun onluğuyla bunun onluğunu, onlukla onluk, bunun birliğiyle de bunun birliğini topluyoruz. Sonra onları da toplarsak sonucu buluyoruz. Bir yapalım. Şimdi burada 4 onluk var, yani 40. 40. Peki 3 onluk da bunda var. 4 onluk, 3 onluk daha 7, yani 70 değil mi basamak değeri? Peki 3 ile 6'yı toplarsak 9. Peki ne yapacağız? 70 ile de 9'u toplayacağız. Ne çıktı cevap? 79. İşte biz buna zihinden toplama diyoruz. Ne yaptık? Onluklarla onlukları, birliklerle birlikleri topladık ve daha sonra da yine topladık. 70 ile 9'u 79 çıktı. 79. Gerçekten siz bunu toplarsanız 43 ile 36'yı 79 çıkar. Bakın 6 ile 3 topladık 9, 4 ile 3 topladık 7, 79 oldu. Peki burada ne yapıyoruz? Bakın 6 onlukla 2 onluğu topladık. 8 onluk çıktı, yani 80. 5 birlikle 8 birliği topladık. 13 çıktı. Peki 80 ile 13'ü toplarsak 93 çıktı. İşte bu olay zihinden toplama. Kaleminiz, kağıdınız yokken böyle yapıyorsunuz. Peki 39'da 24'ü topluyoruz. 3 onluk, 2 onluk daha 5 onluk, yani 50. 9 birlik, 4 birlik daha 13. 50 ile 13'ü toplarsak 63 olmuş oluyor. Peki şimdi 2 onluk, 5 onluk daha 7 onluk yapar, yani 70. Peki 0 ile 2'yi topladık 2. 70 ile 2'yi topladık. Cevap 72 çıkmış oldu.
İşte zihinden toplamak böyle basit yöntemlerle yapılıyor. Şimdi birinci yöntemimiz basamak değerlerini ayırma yöntemiydi. İkinci yöntemimiz ekleme yöntemi. Nasıl ekleyeceğiz? Şimdi bakın 54'ün üstüne şu 23'ü şöyle yapıyoruz. 10, 10 ve 3. Yani 10, 20, 23. Bakın 54 duruyor. 23'ü nasıl parçaladık? 10, 20 ve 3. Niye? Çünkü onlar saymak kolay. 54, 10 daha ekledim 64. 10 daha ekledim 74. Sonra 75, 76, 77. İşte biz buna ekleme yöntemi diyoruz. Bakın ne yaptık? İlk önce onluklarını ekledik üstüne 54, 64, 74. Sonra da 3 tane birliği ekledik. 75, 76, 77. Şimdi bunu da birlikte yapalım. Hadi hep birlikte. Ben size gösteriyorum. 45, 22 ne yapıyoruz? 10, 10 ve 2. 10, 20, 22. Şimdi sayıyoruz. Evet, 45'ti. 55, 65, 66, 67 değil mi? Evet, çok kolay oluyor aslında. Şimdi 28'de 35'i ister 35'in üstüne de 28'i sayabilirsiniz. Çocuklar ters de yapabiliriz. Şöyle 35. Burası ne oluyor? 28'i nasıl yazalım? 10, 20, bir de 8 var. Bakın şimdi 35. Bunu da saydık 45. Bunu da saydık üstüne 55. 8 daha sayıyoruz. 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63 çıktı. Evet. Şimdi 39'un üstüne 14 sayacağız. 39 vardı. 14'ü de 10 artı 4 diye ayırdım. 39, 10 daha 49. Sonra 4 daha ekliyorum. 50, 51, 52, 53. Zihinden toplama bu yöntemlerle yapılıyor. Şimdi bir de parçalama yöntemi var. Bu nasıl oluyor? Ekleme yöntemi vardı. Şimdi bir de parçalama yöntemi var. Şimdi burada 39 var. Bu 8. Ya diyorum ki bu 40 olsaydı 40. 40 ile 8'i toplardım. 48 yazardım. Çok kolay. 40 ile 8'i toplamak. Bu 40 değil. 40 değil ama ben bunu 40 yapabilirim. Nasıl yapabilirim? 39. Şu 8'den bir tanesini buna alırsam buraya ne kalır? Birini aldığımda 8'in 7 tanesi kalır değil mi? Ve bunu da toplamam gerekiyordu. Şimdi 39'un üstüne 1 ekledim 40. 7 daha var. 47. İşte bu kadar. 39. Bundan bir tanesini aldım. 40 oldu bu. Burada 7 kaldı. 47. Aynen. 47 olur ve 47 olur. Evet. 48'e 9. 48'e 9'da şöyle bir şey var çocuklar. 48. 2 tane daha olsa 50 olacak değil mi? 48'e 2 tane versin bu. Buraya kaldı 7 tanesi. Ne olur? 48 2 daha 50. Bir de 7 var. 57. Bu kadar basit olmuş oldu. 57. Evet, şimdi de iki tane toplama problemimiz var. Hemen bunları da yapalım. Birinci soru. Yandaki kamyonda 382 kilogram meyve vardır. 124 kilogram daha yüklenirse ne kadar meyve olur? Çok basit. 382 kg meyve var. 124 daha yüklenirse çoğalır. Toplarız. 4 2 daha 6, 8 2 daha 10, 10'un 0 elde var 1. 3 1 daha 4, 1 de elde 5. 506 kilogram meyve olur? Tabii bu soru biraz basit. Onun için mesela soru şöyle de olabilirdi. Üzerine biraz daha ekleseydik mesela 506, 124 kilogram biri yüklendi. Bir de başka bir yere gitti, orada da yükledi. Mesela orada da ne olsun? 506 olmuştu ya. 506'nın üstüne 282 daha yüklenirse mesela. 6 2 daha 8, 8 ile 0 topladık. 8 5 2 daha 7. 788 kilogram meyve olurdu o zaman da, tamam mı? Bu şekilde de sorular büyütülebilir. Şimdi Zeynep, bu kız Zeynep herhalde, markette 328 TL, pazarda ise markette harcadığından 39 TL fazla harcamıştır. Toplam ne kadar harcamıştır? Zeynep var. Bu Zeynep gidiyor. Markette harcama yapıyor. Market. Sonra da pazara gidiyor. Market ve pazar. Markette ne kadar harcamış bu Zeynep? Zeynep 328 KG harcamış. Peki pazarda harcadığı yazıyor mu? Zeynep'i şöyle soruyu yukarıya kaldırayım. Heh, tamam. 20, 328. Peki pazarda ne kadar harcamış Zeynep? 39 TL mi? Hayır, bak düzgün okuyoruz. Markette harcadığından 39 TL fazla harcamıştır. Yani markette harcadığı kadar var. Bir de 39 TL fazlası var. Peki 9 8 daha 7, 17, 17'nin 7'si elde var 1. 3 2 daha 5, 1 de elde 6. 3'ü de indirdik. 367 TL'de pazarda harcadı. 328 TL'de markette harcamıştı. Toplam ne kadar harcamıştır? Harcadıklarını toplarsak buluruz. 328 ile 367. Pazarda ve markette harcadıklarını topluyorum. 8, 7 daha 15, 15'in 5'i elde var 1. 6, 2 daha 8, 1 de elde 9, 3, 3 daha 6. 695 TL para harcamıştır. Şimdi siz toplama problemlerinde en çok burada hata yapıyorsunuz. Direkt 328 ile 39'u topluyorsunuz. Orada hata yapıyorsunuz. Demek ki ne yapıyormuşuz? Çocuklar bol bol kitap okuyoruz. Kitap okumak çok önemli. Okuduğunuz daha iyi anlamak istiyorsanız kitap okuyorsunuz. Uzaktan eğitim sürecinde sanmayın ki öğretmenleriniz size izleyemiyor, göremiyor. Eğer kendinizi düşünüyorsanız yapmanız gereken şey hayatınızın her aşamasında öğretmenleriniz için değil kendiniz için kitap okumak. Kitap okumak çok önemlidir. Buradan kendi öğrencilerime de sesleniyorum. Kitap okumayı bırakmıyoruz ve okuduğunuzu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Birazdan ekrana sorular gelecek. O soruları çözmeyi unutmayın ve yorumlarda bana cevabını yazabilirsiniz.